Videoyu izlediğiniz, videoyu izlediğiniz için e, amına koyayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprite aromalı çay yapıyoruz. Daha doğrusu çayla Sprite'ı karıştırıyorlar arkadaşlar ve bunun çok güzel olduğu konuşuluyor. Öncelikle ben içerik fikirlerimi Amerika TikTok'undan buluyorum. Yani Türk e, yani Türkiye'de çekilen TikTok'ları izlemiyorum da Amerika'da çekilen TikTok'ları izliyorum ve ona göre bir içerik üretiyorum. Amerika TikTok'unda bu ara bu bayağı bir moda olmuş. Ben de bunu deneme kararı aldım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi burada bir adet Sprite ve burada da bir adet Lipton sallama çay var. Şimdi ilk olarak Sprite'ı açalım. Bu arada videoya geçmeden önce hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi Sprite'ımızı açalım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir Sprite var. Şunu biraz içelim. Çünkü bu biraz fazla. Oh. Evet, Sprite'ımızı da içtikten sonra şöyle çayımızı bunun içine koyacağız tabi sokabilirsek. Evet. Bunu böyle kapatalım. Şunu da böyle biraz çalkalayalım. Şimdi ise bunu bir üç saat dolaba gönderelim. Ondan sonra bir tadım testi yapalım, bakalım nasıl olmuş. O zaman üç saat sonra görüşürüz. Evet, üç hatta dört saat sonra tekrardan birlikteyiz. Gördüğünüz gibi Sprite'ın hali güzel bir renk aldı. Şimdi bunu bardağın içine koyalım ve bir tadına bakalım. Tekrardan söylüyorum, videoyu beğenip destek olursanız çok sevinirim. Evet, kokusu gerçekten güzel. Zaten benim yaptığım her şeyin e, genel olarak kokusu güzel oluyor da tadı güzel olmuyor. Bunu da böyle bardağımıza güzel güzel dökelim. Oh, bira gibi köpürdü. Şöyle dökelim güzel güzel. Evet. İçmez misiniz bir bardak? Biraz daha koyalım. Ve beklenen an geldi. Tadım testi yapacağız. Vallahi var ya, bu yabancılar işini biliyor. Gerçekten şu ana kadar e, yapmış olduğum şeylerden tad olarak en güzeli bu oldu. Kesinlikle denemenizi öneririm. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside.